Evet arkadaşlar, öncelikle hepiniz Gözümün Nuru Galatasaray kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray P S V Eindhoven Şampiyonlar Ligi ikinci ön eleme maçının rövanş karşılaşmasını sizlerle birlikte oynayacağız ve anlatacağız. Her zaman olduğu gibi yorumlarda skor tahminlerinde bulunabilirsiniz ve doğru skoru tahmin eden arkadaşımızın ismini topluluk sekmesinde paylaşacağız. Evet arkadaşlar, maalesef ilk maçı beş bir gibi ağır bir skora kaybettik. Ama bu maçı en azından kazanmak istiyoruz. üç tane yeni transferimiz var. Onlar da bu karşılaşmada mücadele verecek. Sağ bek Boey. Ve şimdi efsane Şampiyonlar Ligi müziği. Evet, efsane Şampiyonlar Ligi müziğini dinledikten sonra sizlere ilk on biri saymak istiyorum. Kalede Fernando Muslera, sol bek Pierre Van Anholt, yeni transferimiz. Stoper tandeminde Marcao Luyindama, sağ bek Boey, orta sahada Aytaç Kara, yeni on numaramız Cicaldau, yanında Emre Kılınç, sol kanat Arda, sağ kanat Kerem Aktürkoğlu ve forvet Mustafa Muhammed. Ve hemen onun ardından maça başlıyoruz. Başarılar Galatasaray, başarılar Cimbom. Maçı en azından uzatmaya taşımak için dört sıfır kazanmamız gerekiyor. Evet, çok zor. Neredeyse imkansız. Ama en azından mücadele görmek istiyoruz. İyi oynayan bir Galatasaray görmek istiyoruz. Terinin son damlasına kadar savaşan bir Galatasaray görmek istiyoruz. Ke- Emre, yeni sağ bekimiz Boey, Kerem Aktürkoğlu, pası Mustafa Muhammed, top kaybı kötü oldu. Gakpo iyi verdi pasını. Malen, Deni Malen geriye döndü. Malen'e verdi yeniden. Stoper, P S V'nin stoperi Eren Zahavi son maçta hat-trick yapmıştı. Luyindama topu aldı. Sol tarafa Aytaç Kara, Pierre Van Anholt, Arda Turan topu taşıyor. Yanında Cicaldau. Cicaldau pası Mustafa Muhammed. Emre, Emre, Kerem Aktürkoğlu. Emre haydi. Emre vurdu ve gol! Emre Kılınç. Dakika on bir. Harika bir pozisyonda erken bir gol buluyoruz. Emre Kılınç. Bravo çocuklar. Çok iyi. Kerem Aktürkoğlu içeri doğru pası. Emre Kılınç golünü atıyor. Harika bir gol. Galatasaray bir, P S V Eindhoven sıfır.
Çok iyi başladık maça, çok iyi. Deplasmandaki de tek golümüzü Emre Kılınç atmıştı. Burada da Emre Kılınç'ın golüyle başladık maça. İlk fırsatı çok iyi değerlendirdik. Malen. Boscagli. Gakpo. Eren Zahavi. Aytaç orada topu alamadık. Aytaç. Marcao. Öne çıktı, topu alamıyoruz bir şekilde. Luyindam. Luyindama bravo. Pierre Van Aanholt. Arda. Pierre Van Aanholt'tan bindirme var. Cicaldau verdi. Cicaldau. Pasını aldı. Cicaldau içeri doğru çok güzel bir koşu. Cicaldau. Cicaldau topu getiriyor. Mustafa Muhammed içeride ama Emre Kılınç. Emre Kılınç. Haydi be. Net bir fırsattan yararlamadı. İçeri doğru pas verse. Yüzde yüzlük gol fırsatı. Pierre Van Aanholt. Alamadı topu. Dumfries. P S V'nin kaptanı. Oo, çok iyi. Cicaldau aferin. Cicaldau. Topu orada çok güzel şekilde kaptı. Emre Kılınç. Kerem Aktürkoğlu. Pası Aytaç. Aytaç en soldaki Pierre Van Aanholt'a doğru. Pierre Van Aanholt. Topu taşıyor. Arnold. Arnold ortasını yaptı, taç bizim. Dakika yirmi altı. bir sıfırlık üstünlüğümüz var. Cicaldau. Aytaç. Pozisyon arıyoruz. Emre. Kerem Aktürkoğlu. Mustafa Muhammed. Kerem. Vur Kerem. Çok iyi bir fırsat. Çok iyi bir fırsat olmadı. Kerem Aktürkoğlu yeniden ekrana gelecek. Mustafa Muhammed çok iyi çekti. Kerem. Kaleci çok iyi uzandı. Topun başında. Evet, Arda kullanacak korneri. Mustafa Muhammed içeride. Luyindama içeride. Mustafa Muhammed'e doğru. Mustafa Muhammed. Olmadı. Emogo kaleci vuruşunu kullanıyor. Marcao öne doğru çıktı. Geri görev bölgesine doğru gidiyor Aytaç. Luyindama, Luyindama çok iyi bir şekilde çıktı, topu aldı. Emre Kılınç, Mustafa Muhammed, Cicaldau, Cicaldau, kaleciyle karşı karşıya. Cicaldau! Yeni on numaramız Cicaldau. Dakika otuz üç. Galatasaray iki, P S V Eindhoven sıfır. Harika bir gol. Cicaldau. Yıkılıyor. Stadyum yıkılıyor adeta. Mustafa Muhammed çok iyi bıraktı. Cicaldau. Sağ ayağının içiyle çok güzel bir top bırakıyor köşeye. Kaleci ne yapsın buna? Ne yapsın? Uzanamıyor bile. Bakışların arasında top ağlara doğru gidiyor. Cicaldau. İlk maç ilk gol. Galatasaray iki, P S V Eindhoven sıfır. İlk yarıya hakikaten muazzam bir şekilde başladık. Pozisyonları öyle böyle değil, harika bir şekilde değerlendirdik.
Aytaç pres yaptı, topu alamadı. Emre. Emre. Aytaç aldı topu, Aytaç bravo. Çok güzel girdi araya. Mustafa Muhammed, Emre Kılınç yine topu kaptırdı. Sol tarafa Arda düşüncesi Aytaç'tan gelmedi. Top kaybı oldu. Şimdi Mario Götze. Götze. Götze topu taşıyor. Zahavi verdi. Marcao topu aldı ama hakem ondan önceki pozisyon için faul verdi, sarı kart. Tereddütsüz sarı kartını gösterdi maçın hakemi. Max kullanacak. Serbest vuruşu içeri doğru gönderdi. Boey. Boey top kaybı. Fazla topla buluşmamıştı Marcao. Yani Boey'nin top kaybıyla topu ağlarımızda. Malen. Malen attı golü. Fark bire iniyor. Galatasaray iki, P S V Eindhoven bir. Pozisyonu yeniden ekranlara getireceğiz arkadaşlar. Yani Boey'nin yeni sağ bekimizin orada yaptı, kaptırdığı top. Alamadı. Marcao kayarak müdahale. İçeri doğru pas ve Malen bomboş kaleyi tamamlıyor. Emre yeniden santra vuruşuyla başladık. Boey ilk maçında Cicaldau'dan katkı gördük ama Boey top kaybıyla golü yememizde faktör oldu. Kerem, Emre Kılınç, Aytaç. Evet ve maçın hakemi ilk yarıyı bitiriyor. Galatasaray iki, P S V Eindhoven bir. Evet, ikinci yarıya P S V Eindhoven başlıyor santra vuruşuyla. Haydi çocuklar. Biraz daha baskı, biraz daha Arda, Arda, Mustafa Muhammed, Mustafa Muhammed, Pierre Van Aanholt'tan çok iyi bir bindirme. Pierre Van Aanholt içeride Cicaldau var. Top istedi. Emre Kılınç, Emre Kılınç. Stat'takileri bir kez daha ayağa kaldırıyor adeta. Pierre Van Aanholt. O nasıl bir ortadır be kardeşim. Harika bir orta. Cicaldau içeride, Emre Kılınç içeride. Harika bir gol Emre Kılınç. Mükemmel bir şekilde tamamlıyor. Ve ikinci yarıya golle başlıyoruz. Golle. Fark yeniden ikiye çıkıyor. Emre muazzam bir gol. Kaleciyi bir kez daha mağlup ediyor. Çok güzel bir gol. Tekrar tekrar görüntüye geldi Emre Kılınç. Dakika kırk dokuz. Haydi biraz daha baskı. beş biri bulabilir miyiz?
Marco Arnold, Pierre Van Aanholt. Kaçırdı Marcao. Marcao kayarak müdahale. İçerisi boş kaldı şu an. Marcao yine kayarak müdahale, topa sahip olamadık. Aytaç. Boey. Boey. Boey çok güzel. Of, yine kayarak bir müdahale ama alamadık. Luyindama. Luyindama yine kayarak bir müdahale deniyoruz ama topa bir şekilde sahip olamıyoruz. Kerem. Boscagli. Allah Allah, topa bir şekilde sahip olamadık. Luyindama sonunda. Aytaç. Ay Cicaldau, top kaybı Muslera. Yakala, neyse ki Muslera yakaladı. Luyindama. Hızlı çıkalım şimdi. Christian Luyindama pası, bir top kaybı daha, hiç bomboş kaldı. Luyindama aferin. En azından hata kesti. Aytaç. Marcao. Muslera top ağlarda. Yani olacak iş değil Mario Götze. Farkı bire indirdiler. Evet, P S V Eindhoven'in gol sevinci. Golü tekrar görüntüye getireceğiz. Luyindama burada çok iyi kapattı hatasını. Aytaç kayarak müdahale. Marcao, Pierre Van Aanholt, Muslera. Yani Muslera nedense formsuz. Oyunda da formsuz. Yani çıkarabileceği topu kaleye doğru yönlendiriyor. Skor üç iki. Mario Götze farkı bire indirdi. Evet. Farklı bir galibiyete ihtiyacımız olduğumuz için Radamel Falcao'yu, Babel'i ve Feghouli'yi oyuna aldım. dört dört ikiye döndüm. Sonuna kadar mücadele edeceğiz. Cicaldau, Mustafa Muhammed, Pierre Van Aanholt, Babel, iki Hollandalı Babel, Pierre Van Aanholt'a doğru harika top. Pierre Van Aanholt, Pierre Van Aanholt, vur Aanholt, direkte patladı top. Pierre Van Aanholt. İnanılmaz. O top ağlarla buluşsa bir kez daha ayağa kalkacaktık. Boey. Boey. Adamı tamamen kaçırdı Boey. Yani burada nedense timing hatası yapıyoruz kayarken. Her defasında savunma boş kalıyor. Muslera çıkı topu al. Muslera çıkı topu al. Boey. Boey topu verdi. Emre Kılınç. Cicaldau. Cicaldau. Feghouli. Faul bekliyoruz ama devam dedi maçın hakemi. Attı. Eren Zahavi üç üç. Eren Zahavi üç üç. Sevincimiz, her şeyimiz kursağımızda kaldı. Eren Zahavi.
Son maç hat-trick'ini yapmıştı. Ara pası Marcao, yani Muslera'nın bakışlarının arasında top kalemizde. Üç üçü buluyor P S V Eindhoven. Evet. Hücuma doğru gidelim. Gole ihtiyacımız var derken kalemizde gördük golü. Mustafa Muhammed. Radamel Falcao. Emre Kılınç. Cicaldau. Mustafa Muhammed. Cicaldau içeri doğru koşusu var Cicaldau. Mvogo. Pres var. Cicaldau, evet. Hakem kart gösterecek. Orada kayarak bir faulü vardı. Pres işe yaradı ama topu kazandık. Sofiane Feghouli, Soso, Emre Kılınç, Mustafa Muhammed, Mustafa Muhammed, Falcao, offside. Yani ona doğru göndermek istediğim bir top değildi. Marcao, Cicaldau, Babel iyi indirdi. Mustafa Muhammed, yani bugün kayıplarda. Bugün kayıplarda. Pierre Van Aanholt öne çıktı. Sol taraf boş kaldı ama Aanholt. Orada en azından topu kesti. Emre Kılınç. Sofiane Feghouli. Falcao. Falcao en sağda. Sağ bekimiz Boye geliyor. Boye ilk bindirmesi bugün. Boye ortası başarısız. Boye Emre Kılınç'a döndü. En azından bir galibiyet. Haydi Cicaldau üstüne atladı Mustafa Muhammed. Babel. Babel Cicaldau'ya doğru. Olmadı. doksanıncı dakikadayız. Mvogo. Mustafa Muhammed. Kayarak müdahale. Bravo. Aslında iyi. Top taç atışı kullanacak. Mario Götze çıktı oyundan. Dumfries için Babel. İyi pres önde. Maçtaki artık son dakikanın içerisindeyiz. Mustafa Muhammed orada topu alamadı. Mustafa Muhammed son bir atak verir mi? Falcao, Falcao, Radamel Falcao. Haydi be, biraz daha hızlı top. Yani son dakika yüzümüz gülebilirdi orada. Evet ve maçın hakemi son düdüğü çalıyor. Galatasaray üç, P S V Eindhoven üç. Bu skorla birlikte arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'ne maalesef veda ediyor olacağız. Ve önümüze UEFA Avrupa Ligi öneminden UEFA Avrupa Ligi'ne katılmak için mücadele vereceğiz. İstediğimiz, Galatasaray'dan tek beklediğimiz bu formanın hakkını vermek, son ana kadar mücadele etmek. Evet arkadaşlar, bir FIFA videosunun daha sonuna geldik. Yorumlarda skor tahminlerinde bulunmayı unutmayın. Beğenip abone olmayı da unutmayın. Bir başka FIFA videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.